Merhaba arkadaşlar, Havva'nın Hobi Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlere tadıyla, kıvamıyla şahane bir tatlı, yaz tatlısı, yani yazın daha çok tercih ediyorum ben. Fırında sütlaç hazırlayacağım. Kaplarımı da gördüğünüz gibi hazırladım. Bunların içine doldurup fırına vereceğim. Malzeme listeme geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Bana da destek olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim abone olanlara, videomu beğenip izleyenlere. Evet arkadaşlar, malzeme listeme geçiyorum. Ben 12 şöyle 12 kase yapmak istiyorum. Tabii siz bunun 6 tane de yapabilirsiniz. Biz biraz kalabalık bir aileyiz. O yüzden 12 tane yapacağım ben. O yüzden 2 ölçülük veriyorum. Sizler tabii ki de yarısını kullanaraktan da 6 kaselik de yapabilirsiniz. Ölçüm birebirdir arkadaşlar. Kesinlikle tarif listenize ekleyeceğiniz bir tatlıdır. Şöyle 2 litre sütüm var. 2 çay bardağı pirincim var. Şöyle 4 yemek kaşığı nişastam var. Buğday nişastası, mısır nişastası fark etmez. 2 paket vanilyam var. 1 paket şöyle kremam var. Krema kullanacağım. 2 bardak suyum. Şöyle 2 bardak da şekerim var ama ben biraz şekeri fazlalaştırdım. Ama normal ölçüsü 2 bardaktır arkadaşlar. Benim çocuklar biraz tatlı seviyorlar. O yüzden siz de şekeri kendi damak zevkinize göre azaltabilirsiniz veya çoğaltabilirsiniz. Evet, şimdi tatlımızın pirinçlerini yıkayarak 2 bardak suyla haşlamaya bırakacağım. Evet, güzelce pirinçlerimi yıkadım. Şöyle 2 su bardağı suyumu da ilave edeceğim. Ve bu iyice haşlanana kadar kapağını kapatacağım. Haşlanana kadar ocağımızdan almayacağız arkadaşlar. Daha sonra haşlandıktan sonra görüşürüz. Evet, gördüğünüz gibi pirincimiz çok güzel haşlandı. Bu aşamada arkadaşlar sütümüzle kremamızı koyacağız. Evet, 2 litre sütümüzü haşlanan pirinçlerimizi ekledik. Altı ocağımızın çok açık olmasın arkadaşlar.
Evet, 2 litre sütümüzü de ekledik. Kremamızı da içerisine boşaltıyoruz. Yoğun krema sevenler 2 paket de kullanabilir. Ben çok yoğun sevmiyorum. Sütlacın kendi tadı daha iyi olsun diye. Bu şekilde kremamızı da koyduk. Ara sıra karıştıracağız. İyice kaynayana kadar bu şekilde karıştıracağız arkadaşlar. Daha sonra kaynadıktan sonra görüşelim. Evet, gördüğünüz gibi sütümüz de pirincimiz de kaynıyor. Şimdi bu esnada şekerimi ilave edeceğim. Ve güzelce karıştıracağım şekerim eriyene kadar bu şekilde. 4 kaşık nişastamı şöyle şekerin kasesine koyup suyla açacağım arkadaşlar. 4 kaşık nişasta var burada. Suyla açıp kaynayan karışımımıza yavaş yavaş ilave edeceğim. Evet, şekerimizle de karıştırdık güzelce, eridi şekerim. Şimdi suda açtığım nişastamızı yavaş yavaş ilave edeceğim. Neden suda açıyoruz arkadaşlar? İçine direkt koyarsak topak topak, sıcak suyu görünce topak topak olacaktır. Ve istediğimiz kıvamı da yakalayamayız. O yüzden suda güzelce açtık. Bu şekilde böyle sürekli karıştıracağız arkadaşlar. Değilse sütlaç dibine yapışır ve yanar. Yanmaması için bayağı bir kaynayacak, kıvam alacak. Kıvamını alana kadar da karıştırmaya devam edeceğiz. Sütlacımız kaynamaya devam ediyor. Şöyle 3-4 dakika kaynadı. Şimdi vanilyalarımızı da ekleyeceğim. Şekerli vanilya. Kısık ateşte 7 dakika 8 dakika kaynayacak. Zaten belli olur onun kıvamı.
Gördüğünüz gibi kıvam alıyor zaten. 7-8 dakikada bu şekilde karıştıraraktan pişireceğiz. Orta ateşte arkadaşlar, ne kısık ne çok. Dediğim gibi bu 12 kişilik ölçü. Bu malzemelerin yarısını kullanarak 6 kase çıkartabilirsiniz. Şeker ölçüsünü de istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Daha az veya daha çok. Biz 6-7 dakika kaynatalım bunu. Sütlacımız pişti arkadaşlar, sütlaç. Kıvamı bu şekilde. Ne çok koyu ne çok cıvık. Bu yeterli. Ben yaklaşık bir 8 dakika bu şekilde kaynattım. Karıştıra karıştıra. Ve ocağımın altını kapatıyorum. Evet. Fırın kaplarımız bu şekilde. Karıştıra karıştıra ölçülü bir aynı ölçüde şöyle bir fırın tepsimize yerleştireceğiz. Gördüğünüz kokusu mükemmel oldu. Tadı harika oldu. Tam ölçülü, tam kıvamlı bir tarif arkadaşlar. Mutlaka deneyin. İnanıyorum tariflerinize hemen yerini alacak. Evet, bu şekilde doldurup fırın tepsimizi hazırlayacağız. Evet, tepsime sütlaçlarımı bu şekilde koydum. Yaklaşık 12-13 kase çıktı bu ölçüyle arkadaşlar. Şu ikisi büyük kaselere koydum. Şimdi bunların yarısına gelecek şekilde, şöyle yarısına gelecek şekilde su dolduracağız fırına vermeden önce. Sütlaçlarımın suyunu da ayarlayacağım. Sütlacımızın yarısına gelecek şekilde, kaselerin yarısına gelecek şekilde su dolduruyoruz. Şöyle bakacağım. Evet, biraz daha ekliyorum. Çok da olmasın arkadaşlar, çünkü kaynayan su sütlacımızın içine girmemesi lazım. Fırınımızı 200 dereceye ayarlayıp en üst katında üstü yanana kadar pişireceğiz arkadaşlar. Hani herkesin fırını farklı, o yüzden dakika söylemiyorum. Siz bakarak ayarlayabilirsiniz. Zaten piştikten sonra da görüşürüz.
Evet, fırın sütlaçlarım fırından çıktılar. Hemen böyle bir tepsiye aktardım. Gördüğünüz gibi tam ölçüsü arkadaşlar 12 kase çıktı ölçümden. Kıvamı, lezzeti gerçekten çok iyi bir tarif. Mutlaka deneyin. Memnun kalacaksınız arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden afiyetler olsun diyorum. Mutlaka da tavsiye ediyorum. Videomu bitirmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Yeni bir videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.